Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Malum ayın dünya üzerindeki etkilerinden en önemli birisi de gelgit hadisesidir. Gelgit hadisesi büyük denizlerde ve okyanus kıyılarında ayın suyu çekmesi ve bırakması hadisesidir. Ay dünyaya 400 bin kilometre uzaklıktadır. Günde iki defa yaşanan gelgit hadisesi onun varlığını bize gösterir. Yani Cenab-ı Allah'ın varlığını, birliğini de buradan anlamak mümkün. Su yükselmeleri okyanus kıyılarında bazen 20 metreye kadar çıkar ve sular kilometrelerce karalardan içeri doğru çekilir. Şayet ay 80 bin kilometreye yakın olsaydı kıyılarda yaşamak imkansız olurdu. Ve bütün alçak karalar su altında kalırdı. Türkiye'de gelgit hadisesinin etkin olduğu yer Çanakkale Boğazı'dır. Burada sular ancak 5-6 santim yer değiştirir. Bu sebeple fazla etkisi olmaz. Okyanus kıyılarında gelgit olayları sık sık görüldüğü için buna göre tedbirler alınmıştır. Bu olay ile büyük miktarda su yer değiştirir. Yer değiştirmenin mekanik enerjisinden elektrik elde edilebilmektedir. Başka pek çok faydaları vardır. Ve insanlar tabii ki bu olayı kendi lehlerine güzel bir şekilde kullanmaya çalışıyorlar. Yani bunlardan bir tanesi nedir? Enerjinin üretilmesi. Ama bu gelgit hadisesinin olması gerçekten çok önemlidir. Ve Cenab-ı Hak bunda pek çok hikmetler yaratmıştır. Eğer dünyamız gerçekten Ay'a daha yakın olsaydı bu gelgit hadisesi çok daha şiddetli olur. Dolayısıyla kıyılarda yaşamak mümkün olmazdı. İşte bu hadise gösteriyor ki Cenab-ı Hak her şeyi takdir etmiş, her şeyi bilerek, ilmiyle, iradesiyle, kudretiyle mükemmel bir düzen içerisinde ortaya koymuştur. Yani dünyamızı güneş etrafında ölçülü bir şekilde, ölçülerle, matematiksel ölçülerle, şaşmaz ölçülerle çeviren, sonra güneşi galaksi içerisinde yerleştiren ve güneşin etrafında gezegenleri düzenli bir şekilde çeviren ve dünyamızın etrafında ayı konumlandıran, bütün bunlar Cenab-ı Hakk'ın son derece her şeyi en ince detaylarıyla beraber düşünerek yaptığını gösteriyor. Bütün bunlar elbette ki bu cansız varlıkların işi olamaz. İşte bunların hepsi bize neyi gösteriyor? Bütün bunları yapan, perde arkasında görünmeyen bir ilim, irade, kudret sahibi vardır ki işte biz ona Allah diyoruz. Hepinize hayırlı günler.